Smite sen mi kullanacaksın?
Smudge stick bende.
Al.
Tamam ver abi. Şöyle kalsın.
Flash atmasaydın ya.
Tamam ben
Kanka
Ha bu.
bir dakika, ben bir sesini duymam lazım.
envanterimde yer yok.
Summon'la. Summon'la koş.
Bu arada ben önümü göremiyormuşum. Gel bakalım.
Summon'ladın mı?
Hı hı.
Summonladım.
Bir onu görsene, bir üzerine koşsun.
Bir anda jumpscare yese.
Jumpscare yok oyunda.
Bu ne?
Varmış kanka, vazgeçtim.
Bu ne kanka?
Oha, o hız ne?
Tamam. Revenant.
O hız ne?
Bu ne?
GG. Revenant kanka işte seni görünce acayip hızlanıyor.
Revenant. Of, çok korktum.
O hız ne? Kanka.
Kanka oğlum.